Farklı bir tarifle herkese merhabalar. Bugün sizlerle kremalı, ıspanaklı ve mantarlı makarna tarifi paylaşacağım. Biliyorsunuz ki makarnanın her hali güzel. Ben bu halini de beğendim. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Öncelik olarak makarnamızı haşladık arkadaşlar. Daha sonra bir tavaya soğan, domates ve mantarımızı koyup güzelce kavuruyoruz. Az yağda kavurun. Ee, daha sonra isterseniz domatesleri az miktarda da kullanabilirsiniz veya hiç atmayabilirsiniz. Yarım su bardağı makarnanın suyundan aldım. Haşlanmış makarnanın suyundan. Ardından yaklaşık iki yüz elli grama yakında ıspanaklarımızı ilave edip güzelce kavurdum. Daha sonra bu şekilde bir paket kremayı üzerine ekledim arkadaşlar. Bir tık karıştırdıktan sonra tabii ki de en önemli olan, e, kremaya en çok yakışan baharatlardan birisi de biliyorsunuz ki karabiber arkadaşlar. Karabiberi ben, e, bu miktarda kullandım ama gerekirse daha fazla arttırabilirsiniz miktarını. Yeteri miktarda da tuz ekledim bu şekilde. Ardından haşlamış olduğum makarnaları karışımın üzerine ekledim ve bu şekilde oldu ve tadı gerçekten çok güzel arkadaşlar. E, isteğe bağlı olarak üzerine kaşar peyniri koyup eritebilirsiniz. Ancak ben hani koydum. Koymak istemeyen koymayabilir. Bu şekilde. Kapağını kapattıktan sonra kendi buharıyla eridi zaten arkadaşlar kaşar peynirimiz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bunun gibi farklı ve pratik tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.